Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet. In Verbis Virtus'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi öğrendiğimiz şeyleri şey yapmaya çalışıyorum. Tialuda, bu Mark of Command'de Ectolume, Lumetial. Okey. Nerede kaldığımızı açıkçası hatırlamıyorum. Yani hatırlıyorum da burada... Ha okey, tamam. Wow. Nasıl bir yere gelmişiz lan? Ectalume. Peşimizden bırbırlar geliyor, duydum çünkü. Okey. Beyaz, kırmızı, beyaz. Elmaslar var böyle kocaman. 5 tane totalde. Mark of Command var üzerlerinde. Ne diyorduk Mark of Command'de? Tialuda. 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 Ha, okey. Belli ki bunları belli lokasyonlara koyup bir puzzle çözeceğiz. Ectalume. Bu da ışığı yansıtıyor. Muhtemelen bunu da bir şekilde değerlendireceğiz. Lan, ha, geçiş yok mu buradan oraya? Okey, böyle mi gidiyoruz? Şimdi şurayı bir gezeyim ben. Tialuma neydi? Oldu galiba. Tialuda, okey. Bura ne? Tialuda. Tialuda. Bu bir ileri bir geri geliyor. Bu kapıyı açmamız lazım. Tamam, şimdi bir dakika çözeceğiz. Okey. Sakin olalım. Buranı iyice bir map'i keşfedelim. Burası neymiş, nasıl bir yermiş. Ha, tepeden görebiliyoruz. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir şey. Okey. Ektalume. Ektalume. Tamam, belli ki buraya bizim ışık yansıtmamız lazım. Bunlardan ışık yansıyor. Tamam, bunları ona öyle bir yerlere dizeceğiz ki buradan aldığımız kırmızı ışığı en sonunda şuraya yansıtabilelim diye düşünüyorum ben. Şimdi okey. Tialuda. Tialuda. Hı. Şimdi Ektalume. Şunu Tialuda. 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 Buradan olmuyor, tamam. Tialuda. Bu muhtemelen burada kalacak abi. Ama burada kalırsa ben buradan nasıl geçeceğim? Kapıyı açınca. Ektalume. Burada da var. Ektalume. Böyle sola falan doğru ya. Ha, görmüyorum da ne yaptım ya. Ektalume. Çözdüm.
Ha bir dakika. Bir iki santimde olmuyor gibi böyle. Oluyor mu lan yoksa? Bu yer değiştiriyor sanki oradaki o pembe şey. Kapı açıldı mı? Tialu'da. Okey. Süreli olarak açılıyormuş. Tamam çözdük. Güzel güzel güzel. Hızlı bir geçiş oldu. Açıları hesaplayınca sonrası kolay oldu. Burası nasıl bir yer ya? Çok göz almıyor mu? Yeni büyü. Telekinesis. Obekano. Just know. Evet, wow. Ektonamet.
Ecto namet, namet ecto, obi kenu.
Wow, bir dakika. Nasıl kullanacağım ya? Bir dakika, bu karışık bir şey. Bu kolay değil acıt. Only with the thought. Not everyone is ready to move objects with the power of the mind. It's an intervention in reality that makes the forces of nature serve less absolute and many prefer to continue consuming mystery. Şimdi bu bayağı zor bir şey çünkü bunu bayağı kontrol etmemiz falan lazım. Deneyebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Yok gibi şu an ortalıkta. Onu birazdan anlayacağız. Lumetial. Ha. Lumetial. Ay. Şimdi elmas var yerde. Elmas düşmüş bir tane gördüğümüz üzere. O elması muhtemelen alıp buraya koyacağız diye düşünüyorum. Yine yeni öğrendiğimiz telekinezi şeyiyle. Telekinezi de biliyorsunuz ki beyin gücüyle işte cisimleri hareket ettirmek vesaire. Şimdi bakıyoruz hemen yeni büyümüze. Obe Kenu. Obe Kenu. Wow, elimize baksanıza. Obe Kenu. Obe Kenu. Okey, bir daha yapamıyoruz. Obe Kenu. Obe Kenu. Okey. Ektalume. Doğru açıdan yine.
Bir şeyler yanlış. Bir şeyler yanlış. Hold middle mouse button or gamepad. Ha. Actalume. Actalume. Böyle bir şey yapabiliyor muymuşum ya? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Okey. Okey. Neredeyse. Hmm. <clears throat> Niye yansımıyor? Yansımıyor oradan. Bir dakika. Okey. Ben bunu böyle de yaparım ki. Yapamaz mıyım? Tamam, birazcık daha böyle yapacağız. Çok mu olmuş? Biraz daha yukarı gelecek şekilde şöyle mi? Yok yakından. Şöyle. Ha, okey, böyle yapamayacağız büyük ihtimalle bunu <laughs> diye düşünüyorum. Aynen. Şimdi o zaman şunu şuna mı yansıtacağım? Öyle bir açıyla yansıtacağım. Okey. <laughs> Bitti mi? Peki. Lumetial. Nereye geldik lan? Aa, yine bir dakika, biz buraya gelmiştik mi? Biz buraya geldik. Buraya geldik biz. Gözlü yer değil mi burası? Evet. Ne yapıyor? Niye geri döndük? Ben anlamadım. Ya.
Biz niye şu an buradayız ya? Nereye gitmem lazım lan? Lumetial. Lumetial. Sağdan geldim. Aa! Bunları kaldırabilirim telekineziyle. Obekenul. Obekenul. La salak. Nasıl okunuyorsun?
Obi Kenu.
Obikenu. Vay salak ben. Obikenu. Tam bir armut olduğu için. Lumetial. Lumetial. Rahat durunuz. Aa! Geri zekalı. Nesiniz oğlum siz? Ektalume. Ektolume. Bu onlar stunlıyor ya. Ektalume. Obekenu. Baya ağır nesneleri de kaldırabiliyor olmamız çok tatlı değil mi? Obekenu. Gel. Name Ekto. Neydi lan? Ektonemo. Ekto. Ektonemo. Böyle bir şey. Şöyle bıraksam. Hı. Hı. Sneak peek arkadaşlar. <laughs> Bir dahaki bölümden spoiler almak için yaptığımız bir taktikti. Wow. Ha lan tamam ya gel. Obe Kenu. Neydi lan? Oğlum çok zor son. Obe Kenu. Ektonamet. Gelir misin? Bırak şöyle. Bırak. Tamam şuraya bir çıkalım.
Tialuda. Ne oluyor lan? Ha. Yolu kapattım. Ha, yer değiştiriyorlar. Tialuda. Aa, göz var. Bu göze de şey denesem ne olur? Yapacağız şimdi. Obakeno. Aa, bu bana bakıyordu demin. Vallahi bana bakıyordu bu demin. Aa! Sen hayırdır? <laughs> Okey. Sakın. Allah'ım çok korkunç. Tialuda. Sen de mi uğraşacaksın? Gerzek. Ya aa. Ha. Gel bakayım. Dur. Obekeno. Gel tatlım. Buraya kapanıyorsun değil mi? Şöyle itebiliyor muyum? Obekeno. La salak. Obekeno. Hı. Bakayım ne olacak. Ektelume. Adam olacaksın. Tualida. Neydi ya? Tialuda. Kapanamamış olması lazım. Ve ne işime yaradı tabi. Bir şey söyleyeceğim. Obekeno. Ektonome. Gel sen benimle. Biz gidiyoruz. Obekeno. Obekeno. Buradan atlayabiliyor muyum şimdi? Ha. Dur bakayım. Yo.
Obekanu. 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 Gel tatlım. Ekton nume. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Nume ekta. Obekanu. Nume ekta. Git git git. Hı. Salak. Kal orada. Tamam. Tialuda. Neydi? Tialuda. Uludulili. Tialuda. Hadi bakalım. Rekt. Ne oldu? Şerefsiz. Ha. Hmm. Ama yalnız o çok korkunçtu. Lumetial. Bana kimse bunun korku oyunu olduğunu söylememişti, tamam mı? Hmm. Yeter. Oynamak istemiyorum daha fazla. Save alalım da bırakalım. Vallahi yoruldum. Achievement aldım. Crossroads of Soul. Abi oyun hoşuma gitti. Puzzle'larda ilk başlarda çok kasıyorduk da sonradan alıştık. Yavaş yavaş uyanıyoruz neyi ne yapmamız gerektiğine yani. İyi, iğrenç, iğrenç. Aman Allah'ım. Benim gibi bir prenses böyle şeyler görmemeli. What the fuck? Yine o karım beni izliyor. Nesin lan sen? Ah, kasma oyun. Bölüm ilk yüklendiğinde böyle bir kasıyor. Tamam, sakin ol, sakin ol. Şşş, şşş, şşş. Tamam, iyisin. La bir yeni haritaya geçtik. Wow. Evet, anlaşılan ki heyecanlı bölümler bizleri beklemekte. Ben hemen buraya geçeyim de pırpırlanayım. Tamam, save'imizi de aldığımıza göre teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Haritayı bitirdik galiba 3 partta. Böyle böyle devam ede ede bence oyunu bitirebiliriz. Tabi ilerleyen yerlerde kanser olup böyle çılgınlar gibi takılacağımız bir bölüm çıkmazsa.
İyi, tatlış ya, ben oyunu sevdim açıkçası, yani ne yalan söyleyeyim, benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiği gibi görünüyor. Çok fazla bir izlenme almıyor ama en azından seriyi takip eden bir ekip var. Kendileri ısrarla abi Verbis Virtus çek falan diye şey yapıyorlar, yorumlarda belirtiyorlar. Bu kadar. Kendinize iyi bakınız. Videoyu beğenerek bana destek olabileceğinizi unutmayınız. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse, ailemizin büyümesini istiyorsanız videoyu paylaşarak da ailemizin büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Tabii ki dün de bahsettiğim üzere bir diş sıkıntım olduğundan dolayı çok fazla konuşamıyorum. Çok düzgün konuşamıyorum. O konuda da sürçülisan ettiysek affola efendim. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar. Bay bay.